Emekliye %25 zam. Yeni maaşlar kuruşu kuruşuna hesaplandı. Kök aylığa da uygulanacak. BAĞ-KUR, memur emeklisi en az. Yaklaşık 16 milyon emeklinin Temmuz zammı belli oldu. TBMM Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülen torba yasa teklifine eklenen düzenleme ile, SSK ve BAĞ-KUR emeklilerinin %19,77'lik, memur emeklilerinin %17,55'lik Temmuz zammı %25'e çıkarıldı. SSK ve BAĞ-KUR emeklilerine 5.23 puan, memur emeklilerine de 7.45 puan ilave yapıldı. Emeklilerin Temmuz zammını %25'e yükselten düzenleme TBMM Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edilirken, gözler yeni maaşlara çevrildi. Peki kim, ne kadar alacak? İşte detayları. Dul ve yetimlere de yansıtılacak. Temmuz ayı ödeme dönemi itibariyle uygulanacak bu zam halen emekli olanların yanı sıra bu yıl içerisinde emekli olacaklara da yansıtılacak. Dul ve yetim aylıkları da %25 artırılacak. Kök aylığa uygulanacak. %25'lik zam emeklilerin kök aylıklarına uygulanacak. Örneğin kök aylığı 7.000 lira olan, 7.500 lira emekli aylığı ödenmekte olan bir kişinin maaş zammı 7.000 liralık kök aylığa yansıtılacak. Bu kişi 8.750 lira almaya başlayacak. Memur EMEKLİSİNE en az 9.877 TL. 2000'den önce emekli olan SSK'lılarda ise en düşük kök aylık 6.093 lira 18 kuruş idi. Bu aylık taban aylık düzenlemesi kapsamında 7.500 liraya tamamlanarak ödeniyordu. %25 Temmuz zammı ile söz konusu kök aylık 7.616 liraya yükselecek. En düşük memur emeklisi aylığı da %25'e yükseltilen Temmuz zammı ile birlikte 7.901 lira 66 kuruştan 9.877 liraya çıkacak.